Herkese merhabalar. Ben Doktor Ahmet Ekmekçi. Medical Park Pendik Hastanesi'nde Kalp İstanbul ekibiyle birlikte kardiyoloji alanında hizmet vermekteyiz. Bugün sizlere glutatyondan bahsedeceğim. Glutatyon vücudumuzun ana orkestra şeflerinden bir tanesi. Hangi sistemler? Yaşlanmayı yavaşlatmada son derece önemli. Antikanser etkileri var. Savunma sistemimize son derece yararları var. Hem karaciğere hem cilde hem saçlara hem diğer organlara ekstra destek sağlayan bir molekül. Mucize bir molekül yani. Eğer sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız mutlaka vücudunuzda yeteri kadar glutatyonun olması gerekiyor. Peki ben hızlı bir şekilde glutatyon almak istiyorum. Glutatyon miktarını hızlı yükseltmem gerekiyor. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Sabahlar yorgun kalkıyorum. Enerjim düşük. Sürekli böyle uyumak istiyorum ama uykumda bir problem var diyorsanız o zaman damar yolundan glutatyon tedavileri yine denenebilir. Bu glutatyon tedavileri 2 ile 6 seans arasında değişmekte. Bu ikinci seanstan sonra etkileri gözükmekte ve yılda 2 kez bu tedavileri yaptırabilmektesiniz. Kalp yetersizliği, Parkinson gibi, kanser hastaları gibi hastalarda glutatyon miktarı azalmakta. Ancak bu hastalarda yeteri kadar elimizde damardan glutatyon vermenin bir fayda sağlayıp sağlamadığına dair veri bulunmamakta. Size son söz olarak şunu söylüyorum. Mutlaka glutatyonunuza sahip çıkın. Doğal veya zaman zaman damar yolundan glutatyonunuzu desteklemeyi unutmayın.